Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Aydın. Hocam hoş geldiniz.
Günaydın Ebru Hanım, nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler.
Hocam gördüğünüz gibi çaylar var, sular var ama <laughs> konuklarımız henüz yok.
Gelemediler. İyi ki ben evden katılmaya karar vermişim. Çay, su, her şey, bilgisayar.
Evet, yağmur var bu sabah İstanbul'da. Birazdan Metehan Demir.
Maalesef İstanbul'da yağmur yağınca her şey duruyor, evet.
Birazdan Metehan Demir ve Habertürk yazarı Sevilay Yılman da bize katılacak. Zaten grup toplantıları da var. O toplantılara da döneceğiz biraz. Siyasetle başlayalım mı?
Nasıl arzu ederseniz.
Peki, şöyle yapalım. Biliyorsunuz önceki günden yansıyan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP'ye dönük ilk kongrelerinde verdiği mesajlarda tek adamcağız tartışması ve vurgusu vardı. Hatta kendisine karşı çıkan herkesi partiden göndermekle, bir diktatörlük sergilemekle de suçladı. Hem tek adamcağız hem de diktatör vurgusuyla beraber CHP'ye terazi eleştirisi de geldi. Bir tarafta İYİ Parti, bir tarafta HDP, ortada dengeyi bulmaya çalışan da bir CHP dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önce Cumhuriyet Gazetesi'ne açıklama geldi. Sonra dün grup toplantısından mesajlar verdi. Tek adamlık konusunda kendisine yol arkadaşı arıyor ama milletten kopuk yaşıyor. Kılıçdaroğlu kabusu görüyor, beni susturamaz diye bir yanıttı bu Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği. Grup toplantısındaki konuşmasında da daha çok ekonomi ağırlıklı bir perspektif çizip eleştirilerini böyle dile getirdi. Esnafı batıran adam da, çiftçiyi batıran adam da Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi. Siyasette şimdi böyle söylemlerle, bu vurgularla, eleştirilerle karşılıklı ki MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de ağır eleştirileri vardı dün grup toplantısında. Seyir devam ediyor. Bu tansiyon yüksekliğini ben hep size soruyorum. Bu eleştirilerin böyle devam edeceğini mi anlıyoruz? Yoksa bu tansiyonun hep böyle süreceğini mi anlıyoruz? Ve bu eleştirilerin nedeni haklı, haksız ya da neden sorusuna vereceğiniz bir yanıt var mı?
<laughs> Çalışayım.
Çalışayım.
Şimdi tek tek tabii <clears throat> tek tek o bunu söyledi, şu bunu söyledi, şu doğruydu, bu yanlıştı demenin bir anlamı yok.
Ben de anlamaya çalışayım. Buyurun.
Çünkü siyasetler...
Evet, onu siz söylemeyeceğiniz için ben özetini yaptım.
Evet.
Buyurun hocam.
Yani
<laughs> Oraya girmeye. Tamam.
onu zaten siyasetçiler söyler. Ben onların söylemesini de çok anlamlı bulmadığımı buradan söyleyeyim.
Aynen.
Yani yoksa her konu hakkında bir fikir herkesin var. Benim de bir fikrim var. Dolayısıyla adamcağızdan başka sözde tartışmasına kadar Her bir siyasetçinin söylediği her bir şey konusunda yorum yapabiliriz.
Evet.
Ama mesele o elbette.
2 haftada böyle bayağı bir liste oluşturabiliriz. Evet.
Şimdi 2 haftada niye esas sorun, aslında esas konuşmamız gereken 2 haftada niye böyle bir liste oluştuğunu konuşuyor olmamız gerekiyor. Yoksa ağaçlardan ormanı göremeyiz. Yani tek tek ağaçları tartışırsak ormanın bütünlüğünü göremeyiz. Şimdi yeni yıl Türk siyasetinde çok hızlı başladı. Yeni yılın ilk günlerinden itibaren aslında hani Anadolu'da derler incir kabuğunu doldurmayacak meseleler mesele yapılmaya başlandı. Türk siyasetinin duayenlerinden rahmetli Demirel'in bir lafı vardı. Meseleleri mesele etmezseniz mesele olmaz ya da ortada mesele kalmaz diye. Şimdi burada en ufak söylenmiş bir kelime üzerinden alınganlıkla birlikte başlayan her iki taraf için söylüyorum siyasette büyük tartışmalar sanki dünyanın sonu geliyormuş gibi ve her şey bu tartışmanın sonuna bağlıymış gibi yürütülen sert bir tartışma siyasi iklim var. Şimdi bu aslında bir şeye işaret ediyor. Neye işaret ettiğini diğer işaretleri de söyleyince gelip bağlayacağım.
Hı hı.
İkincisi bu tür büyük tartışmalar veya büyük gözüken küçük tartışmaların yanında ittifak sistemlerinde bir takım hareketlilikler oluyor. Hem kendi içlerinde hem karşı ittifaka yönelik bir takım hamleler var.
Hı.
Kendi içlerinde her iki ittifak sisteminin içerisinde de siyasetteki Cumhur ve Millet İttifakı içerisinde de farklılaşmaların ortaya çıkmaya başlandığı ve bir takım rahatsızlıkların olduğu gözüküyor. Bu çok çeşitli açıklamalardan her iki taraf için de geçerli bu. Çok çeşitli açıklamalardan zaman zaman sadece kendi durdukları pozisyonu liderlerin ifade ediyor olmalarından zaten anlaşılıyor. Örneğin Devlet Bahçeli'nin sürekli ve düzenli olarak işte HDP'nin kapatılması üzerinde durmaya başlaması, terör vurguları vesaire bunun bir uzantısı olarak görüyorum. Bunun bir tarafı ittifakların iç tarafında bu olurken dışarıda da ittifak dışı oluşumlarla veya diğer partilerle görüşmeler yapılıyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı görüşmeleri yansıttık.
Hı.
Değil mi? Asil Türk'le yaptığı.
Oğuzhan Asiltürk'le. Hı hı.
Evet.
Nedim Urhan Doçent. Hı hı.
Evet. Ardından karşı taraftaki ittifak sisteminin kendi içinde ve kendi dışındaki partilerle yaptığı görüşmeler ve bir de üçüncü, evet, yeni partiler acaba bir üçüncü sağ ittifak kurulabilir mi arayışları var.
Yeni partiler, yeni oluşumlar.
Bu da ikinci bizim indikatörümüz. Üçüncü, şu ana kadar hiç konuşulmadığı, önümüzdeki haftalarda ciddi olarak gündeme gelecek olan Seçim yasası sistemi. Türkiye'deki biliyorsunuz seçim yasası henüz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi altındaki yapıya uyumlaştırılmadı. Uyum yasaları çıkartılmadı. Ve bu yıl eğer önümüzdeki seçim döneminde çıkartılacak yasayı ve düzenlemeleri kullanmak istiyorsak meclisin bu dönem bu düzenlemeleri yapması gerekiyor. Orada da işte seçim barajlarının düşürülmesi, daraltılmış dar bölge tartışmaları, ittifakların nasıl olacağıyla ilgili belki bir takım yasal düzenlemeler, barajı geçemeyen partilerin, tek olarak geçemeyen partilerin ittifak içinde dahi milletvekili sahibi olup olmayacakları gibi tartışmalar önümüzde gelecek. Şimdi bu üç ayrı konu birbirinden tamamen bağımsız gibi duruyor ama öyle değil. Siyasette her şey aslında birbirine bağlı ve hepsinin yılbaşından itibaren gündeme gelmiş olması bize tek bir şey gösteriyor. Türkiye giderek seçim ortamına hazırlanıyor. Bu seçim olacak, erken seçim olacak, şu anda olacak, şu tarihte olacak gibi bir öngörü bize sağlamaz şu anda.
Ama 2023'e nasıl bir atmosferde ve hangi ittifaklarla gideceğimiz belli olacak diyorsunuz.
Zaten aynen öyle. Bunun altyapısı yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Anladım.
Çünkü sonuçta seçim kararı erken olsun ya da zamanında yapılsın. Seçim kararı alınıp ondan sonra ona yönelik siyasi, hukuki, ekonomik düzenlemeler yapılmaz. Siz siyasi, ekonomik, hukuki düzenlemeleri size uyacak şekilde ortaya koyduktan sonra bakarsanız kamuoyuna kendinize yakın bir oy ihtimali görürseniz erken seçim yaparsınız.
Anladım.
Görmezseniz normal seçime kadar durumu biraz daha düzeltmeye çalışırsınız.
Peki.
Dolayısıyla ben şu anda yapılanları Türk siyasetinin ittifaklar sistemi içerisinde yeniden düzenlenmesi demeyeyim, yeniden şekillendirilme çabası olarak görüyorum. Ve bunun hukuki ayağının da önümüzdeki haftalarda yeni seçim kanunu üzerinden yapılacak tartışmalarla geleceğini düşünüyorum. O yüzden bu tansiyon, sizin sorduğunuz soruya hemen kısa cevap, bu tansiyon Türk siyasetinde devam edecek önümüzdeki haftalarda da azalmayacak.
Onun nedeni. Anladım.
Yine ceviz kabuğunu doldurmayan konulardan büyük yaşamsal kavgalar, siyasi tartışmalar çıkacak diye düşünüyorum.
Anladım. İttifaklar konusunda bu hareketlilik bir gösterge, bir bu yanı var. Bir de HDP'nin kapatılması ve sizin dediğiniz bu düzenlemelerin de bir etkisi ve yansıması olacaktır. HDP kapatılırsa, böyle bir adım atılırsa ya da kapatılmazsa ikisinin de bir yansıması ve etkisi olacaktır galiba ittifaklar konusunda. Kısaca o noktaya da bir bakışınızı alabilir miyim? Üçüncü bir ittifakı yakın mı görüyorsunuz? Bu olası senaryodan yorumunuz ne olur?
Şimdi Türk siyasetindeki bu tartışma, ittifaklar arasındaki tartışmadaki hareketlilik siyasetin tabanına da aslında yansımış durumda. Sizin söylediğiniz örnekler var. Onların dışında da işte duyduğumuz, bilgisi gelen başka arayışlar var.
İsimler de var. Doğru.
Başka isimler de var. Çok sayıda, yani herhalde şu anda piyasada tahmin ediyorum Türkiye satım halinde 20'ye yakın oluşum, partileşsek mi, bir takım başka bir partiye mi bağlansak, hareket olarak mı kalsak diye tartışıp Türkiye'yi yokluyor. Bu arada işte çeşitli e-maillerden görüyoruz. Eski sadece adı kalmış bazı partiler de şu anda sosyal medyada hareketlilik kazanarak kendilerine bir yer oluşturmaya çalışıyor. Bütün bunların hepsi bana aslında biraz önce söylediğim analizi güçlendiriyor. Siyasetle meşgul olan insanlar havayı kokluyorlar. Biz tabii dışarıdan bakıyoruz. Hem gazeteciler hem akademisyenler olarak hayatları tamamen siyaset olan insanlar var. Yani 24 saatlerini bununla geçirenler. Bu insanları gördüğümüz kadarıyla bir heyecan kaplamış durumda şu anda. Dolayısıyla ben siyasetin hareketliliğini biraz da buradan izliyorum ve o nedenle bu ittifaklar üzerindeki tartışmaları bununla bağlantılı da görüyorum. Seçim yasası çıkmadan aslında iki ittifak sisteminin nasıl oturacağı veya üçüncü bir ittifak sistemi olup olmayacağını çok kestirmek mümkün değil. Çünkü seçim yasası bunun hukuki çerçevesini de belirleyecek, hatta sınırlandırabilir.
Aynen.
Yani öyle bir yasa çıkartılabilir ki iki ittifak sisteminden başkası fiiliyatta mümkün olmayacak hale getirilebilir. Ya da öyle bir yasa çıkartılabilir ki aslında üçüncü, dördüncü ittifak sistemleri alternatiflerde düşünülüyor olabilir. Dolayısıyla yasayı ve önerileri görmemiz lazım. Burada HDP çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü HDP'nin oyu, en az oyu ve en çok...
Hocam bir virgül rica. Yasal düzenlemeler, işte baraj konusunda seçimlere dönük yasal düzenlemeler, hem de ittifaklar ne olacak, yeni görüşmeler, arayışlar onun bir yansıması. Dolayısıyla 2023'te seçim olsa da bu sürecin, bu netleşmenin yaşanmasının getirdiği hareketleri görüyoruz biz dediniz. Doğru anladım. Ben de dedim ki size, evet yeni parti oluşumlarına dair sinyaller var. Ayrılacak isimler konuşuluyor. Mektuplar gelip gidiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temasları var. Saadet Partisi'nde bu tartışılıyor. Bir de HDP'nin kapatılması konusu var. Dolayısıyla kapatılır kapatılmaz o süreç nasıl etkiler o ittifakları, ne zaman netleşir diye sordum. O virgülü öyle tamamlıyordunuz. Bir toparlarsak hocam devam edeceğiz oradan.
Tamam, çok uzatmamaya çalışayım.
Buyurun.
Arkadaşlarımızı da haksızlık yapmayalım. Her ne kadar geç gelmişlerse de <laughs> Metehan
Haklılarmış hocam, zaten bayağı bir esimiz varmış.
Misal geldik de ne oldu?
<laughs> Geldik de ne oldu? Haklısınız.
Evet, evet.
Buyurun.
Şimdi HDP'den başlamıştım. Bahçeli konusu, HDP kapatılırsa ne olur, kapatılmazsa ne olur diye. Mutlaka Türk siyasetini çok etkileyecek gelişmelerdir. Çünkü HDP'nin bir taban oyu var. Bunun altına düşmüyor. Çok da üzerine çıkamıyor. Bazen en yüksek çıktığı nokta Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Genel Başkanlarının aday olduğu dönemdi. Ama normal şartlarda işte %9 ile %12, 13 arasında gidip gelen, şu anda da benim gördüğüm kadarıyla anketlerde %10, 11 arasında bir yerde oturan bir oy tabanı bu. Bu partiyi kapatsanız da kapatmasanız da bu oy tabanı burada. Kapattığınız zaman bu oy tabanı başka partilere dağılmıyor. Geçmişteki örneklerini gördük. Benzer türde aynı insanların ya da onların akrabaları, dostları, eşleri, işte siyaseten birlikte yürüdüğü insanların kurdukları partiye doğru gidiyor Türk siyasetinde. Dolayısıyla meselenin böyle bir boyutu var. Fakat o %10'luk, 11'lik bir puan önemli bir puan şu andaki ittifak sistemi açısından baktığınızda. Fakat burada tabii HDP'nin yeri ve tartışmalardaki yeri bu oy tabanının ötesinde bir yerden bahsediyoruz. Şu andaki bütün tartışmalarda baktığımızda önümüzdeki seçim, ki bunu daha önce de konuşmuştuk, ve o seçime kadar gidecek olan tartışmaların merkezi bir sistem tartışmaları, Türkiye'deki hükümet sistemi ne olacak tartışmaları, iki milliyetçilik boyutu üzerinden yapılan tartışmalar olacağı anlaşılıyor. Yani işin özü milliyetçi, kim daha milliyetçi, kim daha vatanını seviyor tartışması, belki de sonuç almayacak bir tartışma ama bunun için herkesin bin tane örnek vererek karşılıklı olarak birbirini suçlaması. İşte Meral Akşener'in aslında virgül koyduğumuz araya giren konuşması da tam da buna bir örnekti. O da baktığınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli, MHP Genel Başkanı'nın bütün açıklamalarında aslında karşılarındaki ittifak sistemini HDP'ye olan yakınlıkla vurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla onları daha az milliyetçi olmakla bir anlamda suçluyorlar. Milliyetçilik konusunda yeterince hassas olmamakla suçluyorlar. Burada da esas itibariyle tabii ki İyi Parti'nin hassasiyetlerine vurgu yapıyorlar. Şimdi karşı taraftan baktığınızda da hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın hem de İyi Parti Genel Başkanı'nın açıklamalarında aynı benzer suçlamaları tersinden özellikle MHP'ye, milliyetçi hassasiyeti olan MHP'ye vurarak yapıyorlar.
Evet.
Bugünkü işte Perinçek bağlantısı, atfı aslında net bir şeydi. Ta Türk siyasetini takip edenler için işte 1970'lerden itibaren Perinçek'in bilinen bir takım mahlaslarından veya bilinen bir takım hasletlerine örtülü atıflarla milliyetçi tarafı etkileme çabasıydı. Dolayısıyla ben yine özet olarak şuna tekrar vurgulayayım. Önümüzdeki dönemki tartışmalar sistem, yönetim sistemi, iki milliyetçilik üzerinden yürüyecek.
Yürüyecek.
Bütün bunlar da aslında ittifakların bütünlüğü ve şekliyle alakalı.
Vakları şekillendirir.
Sadece şekli değil, bütünlüğünün koruması ve o bütünlüğün biraz genişletilmesi çabası. Çünkü hepimiz biliyoruz ki oylar, ittifakların oyları şu anda topladığınızda birbirlerine çok yakın noktalarda duruyor.
Anladım.
O yüzden de en ufak bir oynama, en ufak bir yeni partinin katılımı, yeni bir görüşün katılımı ya da ittifak sisteminin gruplardan birinin zafiyeti mutlaka diğerine avantaj sağlayacak gibi gözüküyor.
Evet.
İlki milletvekili var.
Evet.
Yani az değil ki yani.
Ebru, burada birkaç rakam vereyim mi tartışmalar için?
Hocam, evet.
Bence evde olmanın avantajını kullanıp bilgisayarda araştırma yaptım. <laughs>
Oo.
Hocam ben de Yavuz Barlas'la şimdi bana diyorlar ki niye telefonuna bakıyorsun? Çünkü telefonuma bakarken bir yandan da çalışmaya devam ediyorum.
İyi geliyor.
<laughs> Sosyal medyada dolaşmıyorum.
Hayır, editörler oradan aslında değerli izleyicileri aratmak lazım.
Yani sonuçta mesela Yavuz'la bu Sicil gazetesindeki durumu, açılan kapılan şirketlerden ne kastedildiğini, rakamlara ulaşmaya çalıştık.
Editörler mesaj atıyorlar orada.
Ulaştık mesela, onu aktaracağım ben de birazdan. Lütfen dinleyelim hocam, buyurun. Teşekkür ederiz.
Yani ben de yani sonuçta internet taraması herkes evinde de yapabilir ama yapmayanlar için bilgi verelim.
Evet. Tamam.
Sevilay Hanım sordu, hani HDP kapanırsa bu oyun nereye gideceği düşünülmeli, bunu kapatmak isteyenler dedi.
Hı hı.
Aslında nereye gideceğini biliyoruz. Barış ve Demokrasi Partisi olarak 2008'de kurulup 2014'te Demokratik Bölgeler Partisi adını alan partiye gidecek. Zaten bu HDP'nin kapatılma ihtimaline karşı HDP grubu tarafından kurulmuştu ve mecliste şu anda da iki milletvekiliyle temsil ediliyor.
Hı. Bir alternatif bulacak ve mevcut o alternatif diyorsunuz. Anladım. Hı.
Dolayısıyla bu oy buraya gidecek. Bu Türkiye'de geçmişte yapılmış, çok denenmiş bir modeldir. Sağda veya solda kapanan partiler açısından. Şu anda mecliste baktım, gördüğüm kadarıyla 12 partinin milletvekili var. Bu 12 partinin grubu olduğu anlamına gelmiyor ama 12 partiye ait milletvekili var. Ve 77 parti seçime girmiş en son. Yani 107 olmasına rağmen hepsi seçime girmemiş. Aslında tartışmamıza ışık tutacak daha önemli bir şey. 60 parti bugüne kadar Türkiye'de kapatılmış. 60 parti.
60 parti.
Yani seçime giren parti kadar neredeyse kapatılmış. Yani bu mahkeme kararıyla kapatılmış partiler. Bir de bunun dışında 21 parti başka partiye katılarak kapatılmış.
9'u ismini değiştirerek kapatmış, 8 parti de birleşmiş. Hani şöyle bir bakarsanız kurulmuş partilerden çok kapatılan ve yok olan partilerimiz var.
Partiler var.
Evet.
Komedi.
Bunlar tabii kapatılmış olan partilerin çok büyük bir kısmı aslında Terakkiperver Parti'den başlıyor. Çok büyük bir kısmı şu anda da HDP için söylenen işte vatana ihanet, terörizm vesaire gibi bağlantılarla kapatılmış olan partiler. Burada sağda veya solda baktığınızda denge de var. Çok sayıda işte zamanında komünist olduğu şüphelenilen, o zaman yasaktı bunlar, partilerin kapatıldığını görüyoruz. Bir dönem irtica üzerine çok gidildiğini ve irtica bağlantılı olduğu iddia edilen partilerin çok kapatıldığını görüyoruz. Ve son dönemde de özellikle Kürt milliyetçisi olduğu düşünülen ve daha doğrusu PKK ile bağlantısı görülen partilerin daha çok kapatıldığını görüyoruz. Ama sonuç olarak şu, kapatılan partilerin yerine en kısa sürede onun bir benzeri ve herkese onun devamı olduğu mesajını verecek bir parti hep kurulmuş. Ve dolayısıyla ne kadar kapatırsanız kapatın, bu yani son dönemde biraz ben tarih çalışıyorum. Birinci Meclis dönemini okudum biraz. Mesela orada da daha ortada partiler yokken gruplar var. Birinci grup, ikinci grup diye mecliste. Şimdi kapatılan şeylerin yerine hemen bir sonraki seçimde yeni bir grup oluşuyor. Mevcut grubun içinden çıkan gruplar oluşuyor. Dolayısıyla Türkiye'de muhalefet olacak. Yani eğer demokrasiyi sürdürmek istiyorsak muhalefetin olması ve her türlü sert muhalefeti yapacak partinin olmasına tahammül göstermek gerekiyor. Tabii sınır net aslında. Sınır terörle ilişkisi olmaması. Yani bunu herkesin herhalde kabul ettiğini düşünüyorum. Bu da siyaseten değil, mahkeme kararlarıyla ortaya koyulması gerekiyor. Yani mahkeme kararlarıyla terörle bağlantı net şekilde ortaya koyulunca elbette bir siyasi parti kapatılır. Ama biliyorsunuz son dönemde Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarda olduğu dönemde aslında Türkiye'de partilerin kapatılması zorlaştırıldı.
Zorlaştı.
Aslında çok önemli bir demokratik adımdı. Çünkü mesele partiler adına hareket eden bireylerdir dendi. Bireylerin terörle bağlantısı varsa veya başka bir şeyle bağlantısı varsa cezaların onlar üzerinde olması, partilerin kurum olarak olmaması düşünülmüştü.
Kişilere.
Ama yani sonuçta siyaset dönüp dönüp birinci meclisten bugüne kadar aynı şeyi tartışıyor,
Hocam,
Bir şey sorabilir miyim?
onu söyleyecek.
Yani büyüme devam ediyorsa niye istihdama yansımıyor eleştirileri İYİ Parti'den geliyor. Meral Akşener biraz önce kürsüde aktardı. Bu kapanan açılan şirket sayısı çok gündemde biliyorsunuz. Dün Kemal Kılıçdaroğlu da aktardı. Biz sabah baktık bu sicil Gazetesi aslında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin açıkladığı veriler. Oradaki kapanan şirket, açılan şirket sayısıyla açıklananlar uyuşmuyor. Fakat şöyle bir gerçek var, bu yadsınamaz verilerden bağımsız. Her yer kapalı, insanlar açılamayacağız, gücümüz yetmiyor diyorlar. Dolayısıyla yani 2 lirayla günü kapatan esnaf var, bunu biliyoruz. İnsanların sıkıntıda olduğunu biliyoruz. Alım gücünün fiyatlara yetişmediğini biliyoruz. İşsizliğin yüksek olduğunu biliyoruz. Fakat dolayısıyla ama bir yandan da işte büyüme tahminleri iyi geliyor. Çok büyük bir yıkım olmadı sosyal anlamda. Bunları da biliyoruz, yaşıyoruz. Siz bu tartışmayı nasıl okuyorsunuz diye manşetlik bir iki cümleyle tamamlayalım.
Şimdi büyüme tahminleri tabii Türkiye'nin potansiyeliyle alakalı ve ekonomisini hızlı döndürebilme becerisiyle alakalı ve dünyadan da aslında beklentiler yüksek geliyor büyümeyle ilgili.
Evet. Evet, geliyor.
Tabii o beklentiler aslında korona sonrasına dönük beklentiler. Yani koronanın bir şekilde bu yıl içerisinde kontrol altına alınacağı ve dolayısıyla normale döneceğiyle ilgili beklentiler.
Bir de aşıya bağlı. Aynen.
Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini göreceğiz. Ama korona sürecinin hem tüm dünyayı ve hem Türkiye'yi ekonomik açıdan çok etkilediği çok net. Bütün dünyadaki rakamlar bunu gösteriyor.
Gerçek. Evet.
Kapanan şirket sayıları üzerinden şu anda tartışmak yapmak sadece siyaseten bir tartışma ve tartışmanın esas özünü yine yana kaçırmak, başka bir yere odaklamaktır.
Çok katılıyorum.
Başka bir şey değildir.
Aynen. Çok katılıyorum.
Yani çok çevremizden görüyoruz, ufak işletmelerin çok büyük bir kısmı kağıt üstünde hala açıksa bile fiilen Metehan'ın dediği gibi kapalılar veya personellerini işten çıkarttılar.
Aynen. Çalışmıyor.
Yani bir restoran tüm personeli işten çıkarttıysa açık demenin bir anlamı bu anlamda yoktur.
Aynen öyle.
İşsizliği artırıyor demektir. Bunun üzerinden siyasi tartışma şu anda yürümenin bir sonucu yok ama dünya açısından bakınca biraz önce konuşuluyordu. En son onu söyleyeyim.
Hı.
Korona Türkiye'de siyaseti etkiledi mi? Elbette etkiledi. Dünyada da etkiledi ve Türkiye'de de etkiliyor. Esas sonucunu tabii bir sonraki seçimde göreceğiz. Hani sandıkta net göreceğiz ama şunu söyleyebilirim. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ilk başta, ilk dalga geldiğinde hükümete yönelik desteğin arttığını gördük. Geçen sene bizim yaptığımız, geçen seneki araştırmada, yani 2019 aralığında gerçekleştirdiğimiz araştırmada hükümetin oylarının, yani iktidar partisinin oylarının arttığını gördük.
Tamam.
Bazı basındaki arkadaşlarımız buna inanamadılar ama onun arkasındaki neden bütün dünyada artıyordu zaten. Çünkü Herkes devletten bir şey bekliyordu böyle bir büyük felaketle karşılaşınca. Ama şu anda bakınca bir yıl sonra hükümet partisinin, iktidar partisinin oylarında bu sefer düşüş yaşandığını görüyoruz. Çok dramatik bir düşüş değil.
Anladım. Değil ama etkisi var.
Bunu daha önce konu ama bir etki olduğu açık. Esas net etki ise dediğim gibi siyasetin ve hayatın normale dönmesinden sonra göreceğiz. Şu anda hala bir süreçten geçiyoruz.
Anladım.
Dolayısıyla insanlar bin bir farklı şey düşündükleri için siyasi durumlarını netleştirmiş değiller.
Evet.
Ama normale döndükten sonra bunu göreceğiz. Etkilememesi mümkün değil. Yani en azından onu söyleyeyim.
Değil. Bir yansıması olur. Çok teşekkür ediyorum bugün için.
Bakalım.
Desteğiniz için, sabrınız için. Sevilay Yılmaz sağ olunuz. Metehan Demir teşekkürler. Hocam Profesör Doktor Mustafa Aydın çok teşekkürler. Sağ olunuz. Kısa bir ara toparlayacağız.